İkinci olarak HDMI kablonun bir ucunu uydu alıcısına, diğer ucunu da televizyonuma bağladım. Ardından da şu gördüğünüz yerde yutkunmak zorunda kaldım. Bu da adaptörümüzün, özür diliyorum. Bu da adaptörümüzün giriş yeri. Adaptörümüzü taktık. Buraya da televizyonu değiştirebilmemiz için alıcı yerleştirdik. Alıcının bir ucunu buraya, biraz önce gösterdiğim diğer ucunu da televizyonun sol üst köşesine yerleştirerek kurulumumuzu tamamladık. Gayet basit bir kurulum. Ayarlarına geçmeden önce televizyonun bağlantılarını